Herkese merhaba. Annem YouTuber oldu kanalına hoş geldiniz. Hamur açmakla uğraşmak istemeyenler için bazlamayla yapabileceğiniz çok kolay bir pizza tarifi yapıyorum. Bazlamayla yapılan pizzamın malzemeleri: bir adet bazlama, yarım kase sucuk, bir kase salam, bir adet kapya biber, bir adet yeşil biber, bir kase kaşar peyniri, dört adet çeri domates, bir küçük kase yeşil zeytin, bir küçük kase zeytin, bir küçük kase mısır, ketçap. Hamur açmaya vakti olmayanlar için kolay pizza yapıyorum. Bir tane bazlamamı aldım. Ortadan ikiye böldüm. Birini diğer tabağıma koyuyorum. Şimdi yapıyorum. Ketçabımı sürüyorum her tarafına. Bu pizza kolay bir tarif olduğu için domates sos yapmadım. Ketçap sürüyorum ben arkadaşlar. Her tarafına sürüyorum. Zemine ilk olarak ben kaşar peyniri koyuyorum. Her tarafına serpiyorum. Salamını da ilave ediyorum. Orantılı bir şekilde. Sırada sucuklarım var. Onları da diziyorum. Ben sucukları dörde böldüm. Her yerine eşit bir şekilde gelsin diye. Her dilimde olsun diye. Bir de ince halka halka doğrayınca bizimkiler sevmiyor. Siz isterseniz halka halka da doğrayabilirsiniz. Sırada kapya biberlerim var. Onları da diziyorum. Aralarda boşluk bırakıyorum. Oralara da yeşil biber dizeceğim. Şöyle birkaç tane de ortaya koyalım. Sırada yeşil biberim var. Onları da diziyorum. Kapyanın aralarına. Görsel şov yapıyoruz.
Biberim de yeterli olduğunu düşünüyorum. Sırada yeşil zeytinim var. Onu da atıyorum aralara. Aslında bol malzemeli değil ama üst üste gelince bol malzemeli bir pizza oluyor. Bunları da attım. Sırada siyah zeytinim var. Onları da atıyorum üzerine. Harika gözüküyorlar. Tepsimize düştü, onu da koyalım. Çeri domateslerini de koyuyorum. üç adet çeri domates kullandım. Ben bu bazlamadan iki tane yapacağım arkadaşlar. Domatesimin de yeterli olduğunu düşünüyorum. Üzerine mısır. Konserve mısır. Bunu iyice yıkadım, süzdürdüm. Direkt konserveden çıkarıp koymuyoruz. Tatlımsı oluyor. O da yeterli. En son üzerine tam ortasına kaşar peyniri koyuyorum. Serpmiyorum bunu. Bir adet bazlamadan iki tane pizza yaptım arkadaşlar. Biri karışık serptim. Birini de şöyle dizdim. Şimdi fırına gönderiyorum. Yapımı çok kolay olan pizzam fırından çıktı. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.